Bununla hiç ben konuşmayayım, direkt saldıralım biz bunlara ya.
Finally, we could. Not just any true soul would have succeeded in following my path.
Ya shut the fuck up balthazar ya. Hiç seninle uğraşamayız biliyor musun? Bıdı bıdı da bıdı bıdı. Dı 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 da dı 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 dı. %16 mı? Tamam şöyle yapalım. Lazer bunlara bir buz atsın. Bunlara buz atmasın. Şunlara buz atsın. Çünkü balthazar sis sıçraması falan yapıyor. Bak şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Mistik zekası 8 oldu. %64. Bunu nasıl durdurabiliriz? %36 çok düşük. Dur şöyle yapalım. Bak şimdi. Karlak da ateş hasarı verdikçe onun da mistik zekası artıyordu. Şu kim? Bu. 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 Şimdi 8. Çabuk büyü. Emir. Yaltaklan. %90. <laughs> Hadi bakalım. Şunu öldürsün ki benim sıram gelsin. Koyun da gelecek bize saldıracak bu arada. <laughs> Balthazar. Gel gel Balthazar. Ha, hızlandır kendini. <laughs> Koyun ya. Sen bir koyun olarak ne yapmayı planlıyorsun mesela Balthazar şu anda? Hiçbir şey de yapamazsın. Ha. Şimdi benim şovumun vakti geldi. Şimdi biraz şöyle gideyim ben. Ne oldu? Birilerine bir şeyler oldu. Büyüttü veya küçülttü. Tam bir tanesinden kurtulmasın ya. Oha, büyüttü. Abi Balthazar normal haline döndü ya. Ama oyun. Ama bak bize sen şu anda adilik yaptın, farkında mısın? Yıldırım şarjım var. Küçülttüğü için yüklüyüm ve bana dezavantaj vereceksin. A, vermedi. İyi. Bunu yok edelim biz ya. Ben bundan çok korkuyorum. Hadi at at at. Ben şu eşyalarımdan ağır olanları göndereyim de kampa. Beni küçülttükleri için şu anda şuraya bak. <laughs> 3 tur küçüğüm. <laughs> Küçülmüş. <laughs> Tipe bak. Lazer sen ne oldun ya? Lerimize bak ya. Asterion'a falan bak ya. Bir dakika, Asterion'da mistik zeka var. Asterion'da mistik zeka var arkadaşlar. 7. 56. Deneyeyim mi? Ya da Asterion'a dur ok attırayım ben gene. Şuna bak, tipe bak. Bir dakika, bu büyütülmüş. Bunu da iyi atarız. Dur şöyle yapalım.
Tamam. Mistik zekası 10 oldu. Çabuk büyü. Koyun. Yap koyun yap. Ya Balthazar sen koyun mu oldun bebişim? Tipe bak. Aston'un ayağında ne var ya? Şu buzdan düşer mi o? Aa düşmez. Tamam. Asto'yu ben şöyle dışarı göndereyim.
A better position.
Mistik zekası 7. Yaltaklığını yapabilir mi gene acaba? Kaç yapar? %90. Tamam. Kitledik. De sen bir tane sihir puanı yap git. Yani iki tane yapıyor mecbur. Tamam. Ben ne olmuşum ya? Lazer. <laughs> Lazerle biz böyle cüce olmuşuz minik minik. Bir tane yapalım. Gerisini bunu yapalım. Puanını kullandırtmayayım. Sihir puanını. Uçtu mu? Abi sen koyun olarak nasıl uçtun? Ha? Dur ben şu devi öldüreyim. Daha şunu bir vuralım. Gerisine bunu atayım. 139. Verme reaksiyon. Tamam. 101'e düşürdük. Böyle zarar vereyim. Aa. Aa, kritik vursam mı ya? Hadi vuralım, vur vur. Kritikte 6 mı vurduk? Bravo. <laughs> Tamam. <laughs> Balthazar öyle kalsın dur. Bunda şarkı söyleyen kılıç hala var. Okey. Hey heylendi. Abi boşuna hey heylenmesen biliyor musun? Sen hiç hey heylenme. %90. Yaltaklansın bu bize. Tamam.
I will ascend.
Bak bak. Geldi buraya gerzek. Şans bük diyelim. Oh. Hadi bakayım. Bence ben Baltazar'a hasar vereyim. Baltazar'ı bir döndüreyim. Tamam mı? Yıldırım şarjım da var. Poposundan vurayım. 97 zaten. Bunu yapayım. Şunu alayım. Şunu yapayım. İşte Baltazar'a sıra gelene kadar bizim 3 kişi var zaten. 57'ye düştü. Karlak şöyle biraz uzağa gelsin de yakındasın diye büyü yapamazsın demesin oyun. 10-60. Vursak mı ya? Zaten bitti büyü hanelerimiz. Muhtemelen dinlenme yapmamız lazım. Tamam ölsün. Aa öldüremedik.
You think striking down my body will
Ha, aynen aynen Balthazar. Çok çok haklısın. Biliyor musun bak. Asterion'da sana lafı varmış. Hadi yallah.